Hüsnü ne ettin? Senin bu inekle klasik müziğe alışverdile mi gari?
He lan alışmışlar, alışmışlar. Mö, hö, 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 hö deyi möyleyip durularmış.
Mansur, seni severim. Bari sen uyuma bunlara.
İyi de yalan mı arkadaş? Sen bizim gül gibi türkülerimiz dururken hayvanlara neye klasik müzik dinlettirip özlerini kaybettiriyorsun? Batı müziği düz çalınıyor.
Ne?
Düz çalınıyor. Hem hayvanları da düz ben yapacaksın Hüsnü Aga. Ha? Ama bizim türkülerimiz öyle mi? Ha? Yağ gibi, gomalı gomalı.
Sizinle uğraşmayacağım. Aslında uğraşırım da dengim değilsiniz. Yani yazıklar olsun sana. Bir klasik müzik uğruna beni bütün köye madara ediverdin ya.
Aa, Cemal'e yüklenmeyin ama. Bunun benim fikrim olduğunu biliyorsunuz.
Sana bir şey dediğimiz yok. Tamam, sen patronsun da. Biz de işi bilip dururuz. Müzikle olacak iş mi canım? Aa.
Ya baba, bence öyle peşin peşin karar verme.
Ne öyle gözler parlıyor?
Evet. Çünkü biz sütten %25 verim elde ettik.
Değil mi? Evet. Gerçek.
Vallahi billahi ediverdik.
Gevşek aldılar. Deminden beri gek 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 gülüveriyordunuz. Şimdi Gül Hanım size bazı şeyler deyiverecek. Bakalım duyunca gene gek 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 gülebileceğiniz mi? Hadi bakalım Gül Hanım, buyur.
<clears throat> Söylüyorum.
Evet.
Klasik müzik sayesinde ineklerimizden tam %25 daha fazla süt verimi elde ettik.
Yok lan oğlum öyle şey ya.
Hüsnü Aga bizden dalga geçiyor ya. Oğlum öyle şey.
Gay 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 süt verimi atıverecek. Öyle şey olur ya.
Cemal, bunlar tam anlayamayamadılar. Sen şimdi bu Boyalı Alaaddin abine kepçe kulaklarını iyice açsın da bir daha anlatıver. Bakalım anlayabilecek mi? Haydi bakayım.
Anlatıvereyim babacığım. Alaaddin abicim sen şimdi bize her sabah 2,5 ton süt almaya geliveriyordun ya.
He?
Artık 3,5 tondan fazla sütümüz var. Böyle büyükçe okkalı bir kamyon hazırla ki zor durumda kalma, değil mi?
Doğru mu diyorsun lan Cemal?
Aa, Alaaddin amca bizde yalan var mı hiç? Ha? Yok. Bizde yalan yok.
Özür dile, özür dile. Özür dilemek de bir fazilettir. Özür dile.
Özür dilerim gari.
Hüsnü Aga, bu kadar şişinmek iyi değil.
Ben de nasıl susup durur bu Allah'ın hikmeti diye bakıyorum. Sonunda dayanamadı konuşuverdi. Bak ben sana bir şey deyivereyim. Bizim inekler bu gıy gıy düz müziğe alışıverince biz bu %25'i, %45'e, 50'ye çıkarıvereceğiz ya.
Ya. Hadi bakayım inşallah.
Amin. Maşallah maşallah çok memnunum ya.
Yok bir şey. Yok kızım yok.
Aa, siz <laughs> ne yapıyorsunuz ki böyle?
Tutup dururuz.
Görüyorum onu da. Neden tutup duruyorsunuz?
Korkup duru.
Ama Kamuran, korkacak hiçbir şey yok. Ben sadece muayene yapacağım. Zaten herhangi bir işlem yapmam gerekse bütün ekipmanlarım muhtarlıkta. Orada yapıyorum. O yüzden en iyisi siz beni hastayla baş başa bırakın. Sen de korkma lütfen.
Kız, Hekim Bey duymuyor mu? Hadi bakayım. Şş, Esma, Nurten. Hadi bakalım siz de inin aşağı.
Ana, sakın gitme bir yere, korkup dururum ben ya. Kızım kız.
Dur be dur.
Tarkan, git bakayım kapıyı kapat.
Gel, ana gel.
Geç bakalım, geç. Geç şöyle.
Şunu bir çıkaralım. Evet. Şimdi ağzını kocaman aç ve a de. A. Ne? A. A.
Oh. Beni bak. Koş lan koş. Ben koşamıyorum. Kol daha yeni takıldı. Yoksa yakalayıverdim.
Tamam.
Hadi koş.
Tamam, tamam.
Koş.
Bizim randevu ne olacak şimdi?
Ya Salim mi? Sırada ben varım. Ya bekle. İyi insan lafın üstüne geliyor diyeceğim mi? Lafın üstüne gelip transit gidiver.
Madem sütü arttırıverdin, ağanın eli tutulmaz.
He.
Hepimizi birer tane gazoz ısmarlayıverirsin ya, değil mi?
Estağfurullah. Ağa ben değilim ki. Ağa Gülan. Bizim hanım ağamız o ya.
O zaman herkese benden soğuk bir gazoz.
He.
Hanıma dediğin böyle olmam la arkadaş.
Hatta bugün bu kahvede içilen bütün gazozlar benden. <laughs>
Sen gene o kadar şey etme de bunlar beleş buldun biraz fazla içer. Özellikle o boyalı olan var ya, onun bir kasa, bir oturuşta bir kasayı tükettiğini gördüm ben, gözümle gördüm.
Ya olsun ya. Önemli değil. İçin.
O ne lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Kavra.
Ha, ne oluyor ya?
Ne oluyor? Ne oluyor? Kamuran. Ya dişçi ne oldu? Arkadaş ceylan gibi sektiler odan ya. Ya bu nedir ya, bu dişçi Kamuran'ı horozun tavuğu kovaladığı gibi kovalamıyor mu ya? Sultan Hanım, senin güzel torununla benim filinta bir araya geliverdiler. O gıy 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 müzikle ineklerden %25 daha fazla süt alıverdiler. Bazında.
Litre.
Litre.
Bazında, litre bazında.
Benim güzel torunumun sayesinde.
Tabii bizim oğlanla onların şeyi birlik oluverdiler ya, yan yana oluverince onların sinerjisi filan maşallah ikisinin başarısı gari.
Her şeyi benim güzel kızım yaptı. Anladın mı? Onun sayesinde oluverdi. Ben kararımı verdim hindi. Artık tarlalara gidecek gari.
Tarlalara mı?
Tarlalara mı?
He ya. Ağırlarda işi bitti gari. Her şey güzel oluverdi. Azıcık da gitsin Yusuf tarlalarına, bahçelerine bakıversin. Oralarda mahsulü artırıversin diyor.
Ya ama Sultan Ana bizim bir ton işimiz var daha ahırlarda, değil mi?
Evet babaanne, daha bu işe yeni başladık ama ya.
Ha?
Kızım ne yapacaksın artık ahırlarda? Gıy gıy dinliyor hayvanla. Sütü veriyorlar, yemleniyorlar, tezek çıkarıyorlar. Tezeklerimi kurutacağım bundan kelle. Ben lafını dedin gari. Artık ahırlara gitmeyeceksin, tarlalara gideceksin gari.
Lan ne oluyor?
Ne oldu kız? Ne oldu? Baban mı kovulup duru?
Merhaba.
Aleykümselam.
Sultan anneciğim merhaba. Kamuran'ın küçük bir dişçi korkusu var da.
Kızım niye korkup durun?
Undan korkup durum.
Neden korkup durun kızım?
Undan korkup durum diyorum ya.
Ya onu demiyorum. Dişçiden neden korkup durun? Onu diyor Sultan Anam, değil mi Sultan Anam?
Ha.
Dişimi çekiverecek.
Yahu Kamuran ben senin dişini çekmeyeceğim. Ben sadece muayene yapacağım. Bunlarla nasıl diş çekebilirim Allah aşkına?
Evet Kamuran, korkacak bir şey yok. Ben daha önce kaç kere yaptırdım dişimi Kaan'a.
Yok ben istemiyorum.
Beni bak. Şimdi kafam kızacak ha. Açıver ağzını bakayım. Bakıversin dişlerine. O çok iyi bir dişçi. Çok iyi bakıp duru. Hadi kızım tutuverin şunun kollarında. Bakıversin dişçi. Hadi bak. Tutar şunu. Kız kaçma.
Kamuran.
Tövbe tövbe.
Sen niye gidiyorsun ki?
Ha. Doğru. Ben niye gidiyorum ki?
Yakalar yani.
Evet. Yakalar.
Nefesi.
Haydi bre.
Ey gidinin nefesi, efesi, efelerin nefesi. Haydi efeler!
Cemal, hadi kalk. Hadi gel kardeşim.
Yok lan.
Oyna lan kalk.
Lan istemiyorum.
Lan Efe çalıyorum.
Lan istemiyorum diyorum, istemiyorum muhtar, istemiyorum.
Ne oldu sana lan?
Ya kafalar karma karışık ya, tilkiler gezip duruyor içinde.
Niye lan?
Bu Gül, dişçi Kaan var ya, onu daha önceden tanıyıp duruyor galiba.
Nereden anladın?
Ya Sultan Ana'nın evinde Gül dedi ki Yağmur Ana. Dedi ki ben Kaan'a daha önceden gittim, dişlerimi yaptırıverdim. Hiç korkmana gerek yok dedi.
Allah bekleni. Gerçekten tanıyor mu lan acaba?
Ya bilmiyorum işte, ondan kafam karışık.
Haydi Efeler! Haydi bre! Gidinin nefesi, efesi. Aç telefonu sor bakayım bir. Sor bakayım ne diyecek? Aç telefonu. haydi.
Ya Muhtar, telefonla olacak iş mi ya?
E o zaman çağır buraya, konuşurken soru verirsin.
He, nasıl soracağım?
Nasıl nasıl soracağım? Adın ne der gibi soracaksın işte. Sen sor, cevabını o düşünüversin. Güven sen bana.
Ha.
Ara ara. Ha. Abasını da çağır be. Hadi koçum benim, hadi hadi bak Efe oynuyorum sana. Sana Efe oynuyorum.
Tamam oyna.
İçmesi.
Yörükte Ali'yi sorarsak.
Gerçek rengi böyle mi oluyor kızım?
Evet babaanne.
Abo. Ben bu yaşıma geldim. Bu gölü bilmiyorum ya. Bak gördün mü? Başka fotoğrafları var mı kızım?
Var var.
Bakalım. Abo. Aman pek güzel bir yer burası be.
Alo.
Gül. Merhaba, nasılsın?
İyidir, ne yapalım? Oturup dururuz işte.
Ha, oturuyorsunuz. Ya ben şey için rahatsız ettim. Bu akşam Akyaka'ya inelim mi beraber?
Dilek balonu mu uçuracağız yoksa yine?
Ha yok, dilek balonu değil. Dolunay var bu akşam. Sahil çok güzel olur, beraber otururuz.
Ay olur aslında. O zaman ben seni gelip alayım.
Olur. Ha Nihal ablaya da haber versene, o da gelsin.
O evde değil ama. Olmazsa onu bekleyeyim, sonra biz beraber geliriz ha?
Ha tamam, ne zaman gelir?
Bilmiyorum ki.
Ha tamam, o zaman boş ver, bekleme sen. Ben şimdi Azmak'tayım. Köyün girişine doğru yürüyorum. Oradan alırsın beni.
Tamam, görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Ne oldu lan? Gelip duru mu?
Gelip duru ama Gül gelip duru. Nihal gelmeyip duru. Çünkü daha eve gelmemiş. Hatta sen bir fondip yapıp durun bunun üstüne. Ha? Hadi bakalım. Efelerin nefesi. Görüşürüz.
Allah canını almasın ya. Bu saatte ha? Ne edip duru bu dışarılarda ya?
İç iç hadi iç muhtar.
Gel buraya gel.
Ah. Kemal.
Kemal ya.
Ne edip durun lan?
Hala anlayamadın mı?
<laughs> İndir onu. İndir bakayım. Şeytan dolduruverir.
Ben doldurdum zaten.
Ha öyle mi diyorsun?
Şimdi beni iyi dinle.
Heh.
Kamuran abamı alacaksın.
Ya yine mi aynı konular Kemal? Almayacağım Kamuran ablanı falan. Allah Allah. Ne edeceğim beni? Silahla mı korkutuvereceksin?
Korkmuyor musun?
Yok korkmuyorum.
Bu tetiği çekersem ne olur bilip durun değil mi?
Heh. Andı şu arkadaki tabelaya vursun. Ne olacak?
Lan hala dalga mı geçip durun lan?
Heh. Ne ettin? Devletin malına zarar verdin. Devletin malını deli verdin. Hem öyle mi tutulur lan silah? Ha? Öyle mi nişan alınır? Orada dur. Kaldır onu. Kaldır kaldır. Dur dur. Kaldır kolunu. Orada ağaç var görüyor musun? Nişan al güzelce. Heh. Sık şimdi. Ateş.
İşeceğim size siz!
Ne oluyor lan? Cemal! Tamam lan tamam. Bu bizim Kemal ya. Kemal atış talimi yapıp durur ama mermileri de bitirdi zaten. Değil mi Kemal?
Lan köyün dibinde atış talimi mi yapılı? Jandarma gelse ne edeceksin? Ha? Tutacak götürecek seni.
Değil mi öyle Niyazi abi değil mi?
Başlarım hindi senin Niyazi abinden lan. İnek arabası. Yürü lan eve. Yürü eve.
Ama ya.
Yürü lan.
Yürü. Yürü. Tamam lan. Tamam. Hadi. Siz nereye gidip durunuz lan?
Nereye gideceğiz? Eve gidiyoruz.
Ay. Hadi ben de oturayım.
Ay çok iyi ya. Deniz, kum, dolunay.
Dedim sana. Dolunay da çok güzel olur Deniz. Ay. Ama iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Da, koluna girsem daha iyi olur herhalde. Ay dur.
Aa, iyi değilsin bence. Gel oturalım istersen ha.
<laughs> Olur.
Gel.
Cemal, seninle hiç fotoğrafımız yok bizim ya. Çekeyim mi bir tane?
Olur.
Bir daha gülümse. Aa bak bu güzel değil de. Aa bu çok güzel. Bunu koyayım mı internete? Yani senin için bir sakıncası yoksa.
Ha, yok. Ne sakıncası olacak? Koy tabii.
Tamam.
Bu Gülsüm'ün sabahın köründe geçti gitti gari. Nereye gittiğini bilmiyorum. Haber yok, bir şey yok. Tövbe tövbe.
Babaanne onu demiyorum ben. Nihal ablam öyle dedin ya ona bir şey olmaz diyorum işte.
Olmaz olur mu kızım? Sen arayıver bakayım şunu. Gülsüm'ü nerelerdeymiş bakayım. Hadi arayıver. Geliversin eve gari.
Aa ablam Akyaka'daymış ya.
Nereden bilip durun?
Resim koymuş babaanne bak.
Abo.
Bizim Cemal de yanında işte. Başına bir şey gelmez merak etme sen.
Öyle mi diyorsun?
Tabii. Babaanne İstanbul'dan geldi ablam sonuçta. İstanbul'da başına 10 dakika içinde gelebilecek tehlikeler burada adamın başına 10 senede gelmez. Sen rahat ol.
Sen bu köylü yeri sevdin he mi?
Yani karar aşamasındayım henüz. Bunlar benim tespitlerim. Yani şimdi artılarla eksileri yan yana koyuyorum.
Bak sen. Hele şu cibiye bak sen. Benim eşek gözlü cibim ne güzel de laf edermiş. Ne güzel de akıllı uslu konuşulmuş. Aman yavrum benim. Aman. Hadi bakayım, hadi kızım. Ben de yatacağım artık gari. Sen de bunu yerine koyuver.
Tamam.
Fazla geç kalma kızım sen de.
Tamam tontiş babaannem iyi geceler.
Hadi yatıver gari. İyi geceler yavrum, iyi geceler.
Gel bakalım gönlümün prensi.
Oh. Cemal kalkalım mı artık? Çok geç oldu.
Ya Gül,
Hı.
aslında benim seninle konuşmak istediğim bir şey var.
Tamam. Konuş o zaman.
Sen Kamuran'a ben daha önce Kaan'a dişlerimi yaptırdım demiştin ya. Sen onu önceden tanıyor musun?
Ya hayır. Ben o gün Kamuran'ı kandırmaya çalıştım. Yani ikna olsun diye.
Öyle mi gerçekten?
Evet.
Tabii şimdi öyle söyleyince doğal olarak öyle anladım. Hay Allah ya. Yani böyle sanki daha önceden tanışıyormuşuz gibi oldu.
Hayır, ben de şeyden sordum. Sen daha önceden tanışmıyoruz dedin. Sonra böyle deyince garipsedim.
Neyse ya, boş ver şimdi. Kalkalım mı artık?
Kalkalım. Ama baksana üstümüz başımız hep kum içinde. Gel istiyorsan bir ilk önce ayaklarımızı yıkayalım. Sonra gideriz.
Tamam.
Gel.
Ay! Ay su çok ılık ya.
<laughs> Gece deniz güzel olur.
Şuna bak. Çok güzel. Şuna bak.
Dolunay'dan.
Sen de yapsana.
Olur. Ne yapıyorsun?
<laughs> Ay ışığını üstümüze yağdırıyorum.
Ama ıslanıyoruz.
Ne oldu? Islanmaktan korkuyor musun?
Bilmem. Sen korkmuyor musun?
Yo.
Sırılsıklam olsan da mı?
Evet.
Peki. Sen bilirsin.